Herkese selam, ben Poyraz. Bugün sizlerle çok garip bir oyun oynayacağız. Bu oyunda amacımız bir raft çizip buradan gitmek. Neyse o zaman başlayalım. Çiz diye bir kısım var. Ve buradan tekne yapabiliyoruz. Tabii bir süre sonra paralı oluyor tekne çizmek. Neyse. Biz şu anlık bir tekne çizelim. Nasıl bir şey yapsam? Hop. Hop. Ya 80 oldu. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Oy. Bir dakika lan. Oy. Şöyle mi yapsak? Böyle, hadi böyle yapalım. Oy, gemiye bak, çok kötü. Üstünde bildiğimiz gidiyoruz yani böyle. Allah Allah Allah, şuraya git şuraya git. Kayalar var lan. Oyundaki su mantığı falan çok güzel bu arada. Baksana düşebiliyoruz resmen. Duvara çarpma. Bir tık sürttü duvar ama sıkıntı yok herhalde. Biraz şuradan git ya, biraz tehlikeli oğlum. Niye en kenardan gidiyoruz? Şu an 1000 metre 1000 mesafeye gittik bile. Taş var, taş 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 taş. Ana o ay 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 ay. Ve 500 paramız olmuş. Buradan bir şey yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Ne garip lan. Burada yırtıklar falan var. Yeni güncelleme gelecekmiş lan bu oyuna. Yeni güncellemede ben bunu çekerim. Güzel oyun. Tamam, biz o zaman çizelim şuradan. Bir dakika lan. Şimdi acaba şöyle garip bir zincirli mi incirli mi çizsek gemiyi? Ne çünkü baksana her yer delikli olduğu için çok fazla para istemiyor bizden. Aslında mantıklı böyle yapmak. Oy, gemiye bak, hem buralardan düşülemiyor. Allah. Hayır. Ya. Ha, fırlat. Lan para gidiyormuş direkt lan. Ben tekrardan aynı tekne geliyor sandım. Neyse. Burada sizin kayık yazıyor. Kayağı falan hiç yazmıyor. Sizin kayak diyor direkt. Ne. Bu yırtıkları nasıl buluyoruz acaba? Bilmiyorum.
Herhalde denizin ortası. Ay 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 oğlum ne oluyor lan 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 oğlum, sakin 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 oğlum, sakin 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 sakin, tamam. Tamam, çok ses var, çok ses. Oğlum sakin sakin. Oğlum vurma vurma. Oğlum sakin sakin sakin. Yavrum bir şey yok yavrum yavrum yavrum. Ben senin yaptım herhalde gideriz yani, çok büyük yani. Hemen düşmeyiz diye düşünüyorum. Az önce zaten kaya mı ne çarptık, o yüzden bir tık oldu ve zaten. Tamam. Bence yapmamalıydım. Tamam. Saçma sapan bir gemi yaptım ama güzel gibi. Ya dur bir ilk saniye. Bir dakika, ben o tekneye tekrar giderim aslında. Zıplamıyor ki. Tamam artık düş. Oğlum. Herhalde artık düşmem yani, çok kolay. Az önce ne oldu ya? İkide bir düşüyorum, param bitti. Abi bak sakin sakin sakin. Sakin bro. Evet 2 dakika bir şeye bakacaktım, o yüzden AFK kalmıştım ve teknenin yarısı gitmiş. <laughs> Bir yere çarptık kesin ama nereye bilmiyorum. O ne lan? Tuzak, hayır hayır hayır. Değme değme, tamam tamam, sıkıntı yok. Ama şu an çok riskli bir yerdeyim. Her an düşebilirim yani. Öyle bir sıkıntı var. <clears throat> Oha 3000 mesafeye geldik lan. Bu gemiyle 4000 mesafeye geldik oğlum. Baksana 40 gemi. Ha o, sonda bir şey var. Sonda harbiden bir şey var. Sonda ne var lan? Sonda ölürsem valla ne yaparım? Geldik geldik. Tekrar çizebiliyorum lan. Neyse. Hop sandık. Hadi ne gelecek ne gel. En kötüsü geldi ya. Tamam. Hadi hadi. Ya yine bu gök gürültüsü geldi. Ben gemi çizmem abi ben bu gök gürültüsünde çünkü ölürüz direkt. Ben acaba o gemi kaç para ister diye bir bakayım. Oğlum çok garip bir şey yaptım lan ben şu an.
Evet, şu an bildiğim her yer dolu bir gemi yaptım lan. Tam bir şu yağmur elementi bitsin. Bakacağım nasıl duracak diye. Evet, şimdi o kocaman gemiyi oluşturalım. Şunu bir silelim, tamam. Bir daha düşersem çok kötü şeyler yaşanır ve oy, çok güzel lan. Kocaman baksana. Tehlike yapayım mı? Tehlike. Karpuz karpuz suyu. Oh yeah. Bu gemi çok büyük olduğu için düşme ihtimalimiz yok. Kayaları çarpsak bile çok bir şey olmaz bence. Oyunu zaten bir kere bitirdiğimiz için çok da bir şey yapmaya gerek yok bence. Burada oradan çarktan şey çıkmıştı ya, bir tane değişik hayvan gibi bir şey. O yüzden %5 daha hızlı gidiyorum. Yani oyunun sonuna daha hızlı ulaşacağız. Üf üf üf, gemiye bak ya. Ne lan? Aa, he, oğlum bir anda şey tsunami geliyor sandım bir anda. <laughs> Nedense çok büyük bir dalga gördüm. Bu video burada bunun gibi bir sürü video çekeyim mi? Yani böyle Roblox'taki garip oyunları çekeyim mi? Mesela bu videodan sonra belki sunum deneyimi çekebilirim. 3000'e geldik. Benim grafik ayarları yüksek yaparsak yine tekne aynı duruyor. Sadece daha çok kasıyor. Benim oyunum baklandı ama çökmez değil mi gemi? Hadi bakalım. Abi bu gemiye bir şeyler oluyor ya. Yani inşallah kötü şeyler olmaz yani, değil mi? Oğlum ne oluyor lan? Bom. Onun oğlum ne oluyor? Bom. Çok garip şeyler oluyor. Ben hiç tehlikeye atmayayım, ben oyunu bitireyim. Ondan sonra bakarız. Hayır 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 hayır. Dön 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 dön. Oraya gitme, oraya gitme. Şöyle biz düzgün düzgün gidelim baba. Ne uğraşacağız biz, yanlardan gidiyoruz, oradan gidiyoruz. Bu oyuna koskocaman tsunamilerin geldiğini düşünsene. Bir anda karşıma çıkıyor. Ne garip olur. Hayır hayır. Hayır, tamam tamam, sıkıntı yok, telaş yok. Bir şuraya düşmememiz lazım. Çünkü buraya düşersek ölüyoruz. Ölmüyoruz da denize düşüyoruz. Bu deniz mi okyanus mu bilmiyorum da. Galiba okyanus.
Geliyorum. Hadi son kez şuna bir çarpalım. Yok, çarpamadım. Hayır. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz ve bay bay. Ay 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 ay.